Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eren Yasin kanalına hoş geldiniz.
Balon oynuyorduk.
Yanımda Musab var.
Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Ben balonu görmedim.
Arka odaya gidiyorsunuz.
Böyle bir
Burada sizin sesinizi duyamayız zaten.
Yeni başladım.
Telefon sesinizi.
Biliyorum aslında oyunu.
İçeride oynayın siz.
Kanalım unuttum adını.
İçeri gidin bir tane he.
Ay şeyimi unuttum.
Hadi Musab Mira sen de. Arka odaya.
Pardon.
Hadi Musab.
Hayır.
Çok çok
Musab arka odaya.
Balkonda oynayak mı?
fazla şey olduğu
Mecbur.
Çık Musab hadi.
için.
Tamam. Mecbur balkonda oynayacağız internette.
Tamam o da geliyor, o da geliyor.
Evet arkadaşlar, daha sessiz bir yerde oynayacağız. Tamam.
Hadi hadi hadi.
Videoyu duraklatıyorum. Tamam arkadaşlar, geldim. Arkadaşım diğer odaya gitti. Benim orada internetim çekmediği için gidemiyorum. Normalde orası daha sessiz ama keşke internetim olsa diyorum, değil mi? Siz bilirsiniz benim içime. Evet, hadi Musab. Ben başlıyorum. Tamam, başladık. Başlıyoruz şimdi. Çok fazla çocuk olduğu için yani yapacak bir şeyim yok arkadaşlar, özür dilerim. Lütfen hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, gene bir balon sesleri. Geldim arkadaşlar. Ses yapıyordu hep.
Şeyi getireceğim. Tozutma onu. Bırakın balonları sonra oynayın.
Aa.
Bozmasın inşallah.
Öldün sandım ha.
Şeysi var.
Edgar var şurada. Oğlum gitmiyor oraya kadar. Ne kadar kötü bir karakter. Yani öyle dedim bakmayın, ben oynamıyorum galiba. Bekle, can alacağım. Can. Can lazım bana.
Brawl Stars oynayalım mı sen? Brawl Stars oynayalım mı?
Bırakın çöpe atalım.
Evet arkadaşlar, şunu almayı deneyeceğim.
Hadi.
İnşallah buhar gelmez.
Bu senin çöpün zaten.
Ama daha iyi gelmesi ya. Neyse.
At onu da çöpe. Hadi.
22 Ağustos'ta hava çok sıcak olacakmış Cuma günü.
Oğlum arkadaşlar o kadar çok kasıyor ki yani ben oynamıyorum, pardon.
Denize gireriz.
Bugün kaza oldu. Allah! Hayır.
Yarış var mı?
Olamaz.
Ya burada mı?
Oğlum ben var ya çok kötü oynuyorum bu karakterle.
Değil.
Gideceğim. Şey alacağım ya.
Atlarda da Sultantepe'de.
Neydi onun adı? Chica mıydı? Adını unuttum. Evet arkadaşlar, yarın tekrar çekeceğiz. Bu sefer yarın Edgar geliyor, haberiniz olsun, çok güzel. Top bölüm ya işte şeyden aldım. Karakterimi değiştiriyorum ya. Oğlum unutmuşum oyunu, pardon arkadaşlar. Çok
Ayıp ama.
Tamam arkadaşlar. Hadi başlayalım. Musab hadi.
Al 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 al. Al be.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz şu anda.
Soner sen istersen Gökhan'ın yanına geç.
Bakalım bu sefer iyi oynayabilecek miyim?
Çocukları da bu tarafa koyalım. Kim o?
Bakalım bakalım bugün iyi oynayacak mıyım?
Efendim.
Oo, karşı tarafta çok iyi şeyler var.
Alo. Necla abla iyiyim. Sen nasılsın?
Kaleciyim ben, kale.
Öznurlardayım.
Musab hareket et.
İçeride var ama bayağı sıkıntı.
Ben yoktum ki.
Ah!
Cuma Çanakkale'ye gittim.
Oyunum ilk başta kastı ama.
Dün İstanbul'a gittim. Geç geldim eve.
Burada oynayacağım.
Olamaz.
Akşam geç geldim.
Mecbur burada oynayacağım.
Ben kaleci olacağım arkadaşlar.
Eve götüreceklerim vardı biraz. Araba vardı Gökhan'da.
Miraç ayağını vurma, bak oyna.
Dedim onu varken hani bırakalım. Sonra ablama uğradım. Annemin bacağı şey oldu ya. Ona baktım.
Evet. Hayır, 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 hayır. Musab sen diğerine git Musab.
İyi. Atilla abinin bacağı da kötü ya Necla abla.
Gördünüz mü?
Bas Musab, bas.
Onun da ayağında sıkıntı vardı.
Musab topu al.
Ben öldüm.
İçinden şey çıkarttı.
Hayır.
Vidayı çıkarttırdı.
Ama
O da burada ameliyat oldu.
Hayır.
Zor oldu yani. Dikiş falan attılar.
güçlü
Ondan sonra o da buraya geldi cumartesi günü.
ya da içeride. Haberiniz olsun.
Eniştesi bıraktı işte. Bugün de oradaydım ablamlarda.
Telefonla oynamayın.
Çamaşır falan yıkadım. Yemek yaptım Atilla abiye.
Birbirinizle oynayın.
Ondan sonra işte mutfak işleri derken gün bitti.
Allah'ım yarabbim. Telefon hastalığı nedir ya?
Akşam da bu Öznur'a geldik hani çaya.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Geleceğim de geç geleceğiz.
Çayı
Yarın görüşürüz.
Arkadaşlar yarın daha iyi bir ortamda çekeceğiz Musab'la beraber.
Ablacığım.
Lütfen kusurumuza bakmayın.
Bu aralar var ya yoğunum.
Çok özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim.
Ben de yoruldum artık vallahi.
Yanımda Musab var.
Yorgunluk.
Musab.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Eren'le beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Her zaman size video çekmeye çalışacağız.
Necla abla.
Lütfen kanalıma ve arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın.
Ya bu iş durmadı ki.
Lütfen. Sadece 3 abonem var diye biliyorum.
Kimse yok, eşin yok.
Lütfen.
Ama gene teksin Necla abla.
Arkadaşlar.
Ben şimdi iki eve bakıyorum.
Ya sadece bir tık ya.
Bir Atilla abinin yanına bir ev. Bugün mesela öyleydim.
Neyse oyuna devam edelim.
Dün İstanbul'daydım. Ondan önceki gün Çanakkale'deydik derken.
Musab.
O kalsın.
Adam geliyor.
Kendi evime gittim eve.
Bak şimdi ben topu almaya çalışacağım derken öldüm.
Kendi evimde şey yapmadım ama. O kadar vaktim olmadı.
Gol.
Durmadım yani.
Aga be.
Evde.
Tutamadı
Yok yok.
Adam orada değildi ki.
Gittim 2 saat buradaydı. Çıktı onları götürdüklerini yerleştirdim.
Bir vurdu. Deldi geçti her yeri.
Sonra ablama geçtik zaten.
Bu top, bu pat şey işe yarar belki.
O da eve gidiyor.
Aldım top, ben de uzaklaştıracağım.
Ablam
Ya abi hemen ölüyorum ya.
Mutlu eve geçtiler.
Hemen ölüyorum ya. Yarın size FNAF, Poppy Playtime.
Aynen.
Yarın değil aslında. Poppy Playtime işte ne bileyim.
Songül'le dün Mutlu evdeydi.
Tutamadım ya. Poppy Playtime işte FNAF, işte Minecraft, Brawl Stars, Roblox, Fortnite işte onları çekmeye çalışacağım.
Hani Mutlu ablasına gidecekti. O gün onların misafiri vardı gördüm.
Daha iyi bir ortamda daha iyi yere geçeceğiz.
Tamam ablam ben ararım seni yarın olur mu?
Sessiz yere.
Gökhan sabah kaçta erken gidecekler biraz.
Şu anda kanalımıza sona erelim.
İşte Atilerini götürecek o.
İşte konuşamadım.
Ondan sonra onlara kahvaltı falan filan.
Kendinize iyi bakın.
Yani ancak öğleden sonra.
Hoşça kalın.
Tamam mı ablacığım?